Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir COD Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün de gemideyiz, gemilerdeyiz. Elimizde bu ufak mini tabancamız var. Tabanca nereden çıktı ya? Hafif
We lost the lead.
hafif taramalı diyelim.
We've taken the lead.
Ama tabii her zaman için her şeyde boyut değil, işlev önemli. Ama tabii el de önemli. Gördüğünüz gibi.
It's too close. Fight harder.
Onu da yani vuramadım.
We've taken the lead.
Gönül isterdi ki onu da alayım ama gönül istemiyormuş demek. Neyse, devam ediyoruz.
We've taken the lead.
Hemen. Ya gösterseydin kendini ölürdün sanki ya. Gerçi o da biraz manidar olmadı mı yani? Gösterseydin kendini ölürdün. Böyle ölürdün yani. Güzel olurdu.
It's too close. Fight harder.
Güzel. Güzel, güzel, güzel.
We've taken the lead.
Adam biraz can çekişti ama yapacak bir şey yok.
We tied for the lead.
Öyle koşu yoluna doğru.
We've taken the lead. We lost the lead.
Yukarıda mı gene? Oh be. Vallahi rahatladım. Bu sefer aldım ya. Rahatladım diyecektim. Zaten yani benim maşallah dediğim 2,5 gün. Yani 3 gün de değil.
It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
Yani maşallah dediğimiz 5 dakika yaşamıyor gördüğünüz gibi. Çok ayak sesi var.
We tied for the lead. We've taken the lead.
Hani kim nereden geliyor anlayamıyoruz diyecektim.
It's too close. Fight harder.
Ki nitekim onun da kurbanı olduk yani.
We lost the lead.
We tied for the lead.
Var mı kimse?
Lost the lead.
Var ama işte bir de gözlük var yani. Göz doktoru var. Şöyle ölmelerim yok mu? Vallahi billahi. Çıldırıyorum ya.
Hostile Predator missile inbound.
At at. Uçak indir üstüme. At. Uçak indir. Ya bu oyunda, bu bölümde herhalde en fazla ölen... Ay korktum bir an, alamayacağım zannettim. Ay, vallahi bir şey söyleyemiyorum. Yeminle bir şey söyleyemiyorum yani.
It's too close. Fight harder.
Ya şu bölümde, şu oyunda en çok ölen vatandaş benimdir herhalde. Ben de o aslanım, hemen yakmaya çalışma, o bende. Ya beni öldürdükten sonra zaten öldürüyorlar ya adamı. Yeminle böyle. Şimdi sinir krizi <laughs> geçiriyorum ya. Allah'ım yarabbim. Ya bu niye daha erken vurmuyorsunuz adamı?
We tied for the lead.
Aa, geminin altı da varmış bu arada. Çok iyiymiş.
We lost the lead. We're losing this fight.
Yani buradan gizlice rakibin sahasına gidiliyor diyecektim. Ki zaten gidemedik, kaybettik. 38'e 40 yani. O iki adamı bizi daha önce vuramadık işte. Böyle de kaybetmişiz. Neyse, durmak yok.
Deathmatch.
Yeni bir bölümden. Bu sefer ASM-10 silahımızdan giriş yaptık. Yine aynı gemideyiz. Bakalım bu sefer nasıl bir performans sergileyeceğiz.
We've taken the lead.
Gerçekten ben de merak ediyorum.
We tied for the lead.
Şu güzel, şu bir olsun.
We've taken the lead.
Oradaki şöyle bir gösterse kendini. Çok güzel olacaktı ama olsun. Moral. Hoş geldin. Sen de hoş geldin kardeşim. Canımsın, gel. Gel. Sen de öldün. Çık.
<laughs> Zaten yani. Zaten şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Semtex out! Target's in sight!
Oo, girerken. Güzeliz. Güzeliz. İyiyiz ama bu durum beni geriyor. Bir arkadan adam vurmak, bir önden. Belli. Bu tarz bir şey olacağı zaten belli yani.
Semtex out! Enemy contact.
Nerede? Ya sen Allah aşkına sen neye bakıyorsun? Yani neye bakıyorsun? Nasıl bakıyorsun?
Tango down!
Oğlum kırmızı giymişsin bak, çakacağım mermiyi. Ölmüyorsunuz da gerçi. Takım arkadaşı vurduğu zaman ölünmüyor da.
Contact with enemy!
<laughs> Allah'ım yarabbim, çıldırıyorum ya. Adamı görüyorsun geldiğini. Görüyorsun geldiğini adamın. Yani vur da öldürtme beni de. Vur yani. Ya gerçekten sıkacağım yani. Hani ölseler,
Objective almost complete. Keep it up.
takım arkadaşının mermisiyle ölseler vallahi sıkacağım yani. Hiç bu tarz adamlara cidden sıkacağım. Buralardan geldi çatışma sesi. Şöyle geçen gidemedik. Az önce gidemedik. Şimdi bir gitmeyi deneyelim bakalım. 33-34'lerdeyken skor. Bir deneyelim. Oradan çıkarken de çok sıkıntı ama ha. Yani silahı çekemiyorsun.
Target's in sight! Target down!
Ya çok çırpınma aslanım, öleceksin işte yani. Kaçarı yok. Bu da böyle tamamdır. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sizlerin desteğiyle güzel videolar, daha güzel videolar gelecektir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.